Ertuğrul Günay yaptığı bir açıklamada Türkiye'de bir K H K, K H K sorunu var. Bir suça karışmış insanla bir suçtan beraat etmiş insan aynı kefeye konulamaz. Hakkında beraat kararı çıkmış insan işine dönmelidir. Dönemezse bu adalete, insanlığa, ahlaka aykırıdır demiş. E doğru söylemiş. Doğru söyler, ne diyelim? Adam beraat ediyor, hala adam işine geri almıyorlar. Bu insanlık mıdır? Yani senin mahkemelerin zaten baskı altında. Buna rağmen bu adam bu baskı altındaki mahkemelerde bile beraat etmiş. Demek ki bomboş dosyası, bir şey yok yani. Şimdi biz bu boş dosyaları çok gördüğümüz için bizim biz daha sert oluyoruz yani bu konularda. Yani çok böyle zulümlere uğradığımızdan yüz elli kadar dosya açıldı bize. yüz üç tanesinden beraat ettik. Bu normal midir yani? Boş boş dosyalar sırf uğraştırmak için. Böyle bir memleket olduk. Zulüm olsun, uğraşsın. İslami hizmetle uğraşmasın, mahkemelerle boğuşsun dursun. Şimdi bu insan beraat etmiş, öyle mi? Sen bunu daha nasıl işe almıyorsun? Ben sana güvenmiyorum diyor. Beraat ettiysen de sana güvenmiyorum. Bunun neresi hukuk? Bu hukuk değil. Hani Türkiye hukuk devletiydi. Hukuk devleti ise beraat eden adam hiçbir terörle bağlantısı olmadığı ortaya çıktıysa adamı işe geri almalısın. Almıyorsun, e ben sana güvenmiyorum. Bu hukuk değil. O zaman neden Türkiye hukuk devletidir diyorlar? Biz bu lafı duyduğumuzda şöyle anlıyorduk eskiden. Yani her işin hukuka uygun yapıldığı devlet nizamı. Meğer öyle değilmiş. Biz yanlış anlamışız. Her şeyin hukuka uydurulduğu devlet nizamı demekmiş. Hukuka uyulmayan ama hukukuna uydurulan, kitaba uyulmayan ama kitabına uydurulan devlet demekmiş. Adam beraat ediyor, adam yine görev almıyor. O zaman neden mahkeme yaptın? Yani bu adaletsizlikler bitmeli. Bu zulüm bitmeli.